Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili koç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz koç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Veda zamanı niyetli bir okuma olacak. Bugün bir Ağustos. Umarım bu ay herkese şans getirir. Şu andan itibaren hayatınızda devam eden iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hangi zorluklara veda edeceksiniz? Zamansız zamana niyet arkadaşlar. Ne zaman videoya denk gelirsiniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili koçlar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici... Konuşamadım arkadaşlar. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili koçlar, kule kartıyla başladık. Kılıç kralı, ölüm kartı ve değnek dokuzlusu. Şimdi burada tabiri caizse bir duygu patlaması var arkadaşlar. Yani dokuzlu vadelerden bu yana özellikle de hava etkili ve akrep etkili bir kişiye karşı bastırdığınız duyguları artık dile getirebilirsiniz. Terazi burcu baskın olmakla beraber kova, terazi, ikizler bir de akrep etkili olabilir. Şu ana kadar bir şeyler büyümesin, bir şeyler daha da çıkmaza girmesin diye susmuş, bir şeyleri görmemezlikten, duymamazlıktan gelmeye çalışmış olabilirsiniz. Ama yaşayacağınız bir durum, kulağınıza gelecek bir söz artık sizin için bardağı taşıran son damla olacak. Yani burada hayatınızda artık sustuğunuz zorluklara karşı, haksızlıklara karşı ses çıkarma, kendi sınırını çizme, tabiri caizse karşı tarafa haddini bildirme enerjisi var. Evet, burada sizi üzen, sizi kıran bir kişiden alacağınız adım neticesinde bu konuşmayı ya da bu duygu, bastırdığınız duyguları dile getirmeye çalışacaksınız sevgili koçlar. Burada bir şeyler artık sizin için geride kalıyor. Toksik bir ilişki, toksik bir evlilik, toksik bir bağ. Yani bu bir arkadaşlık olabilir. Aile içerisinde kardeş, kuzen, hala, dayı gibi bir aile durumu da olabilir. Sizin için artık bazı durumlar geride kalıyor. Sizin için artık bir sayfa kapanıyor. Kılıç altılısı dalgalı sulardan sakin sulara gitmektir. Yani huzur bulmadığınız bir yerden, bir durumdan, bir kişiden uzaklaşmak, gitmek ve hayatınıza yeniyi açmaktır. Kupa Prensi, Kılıç Kraliçesi, Büyücü Kartı, Kılıç Ası, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Onlusu. Şimdi Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü bir kadından alacağınız güçlü destek var. Bu hem bir maddi destek hem de manevi destek arkadaşlar. Yani bu kişi size maddi destek sunmakla beraber aynı zamanda süreçte manevi olarak da size destek verecek. Şimdi burada bir hak edişinizin elinize geçmesi var. Bu aile içerisinde bir miraslık durum olabilir. Alacak verecek durumundan kaynaklı bireysel olarak verdiğiniz bir mücadelenin tamamlanması da olabilir. İkili vadelerden bu yana kendi işini kurmak isteyen veya kendi işini büyütmek isteyen sevgili koçlar, özellikle de toprak etkili sevgili koçlar, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. İkili vadelerden bu yana niyet ettiğiniz ama bir türlü karar veremediğiniz bir durumla ilgili artık net bir enerjiye geçeceksiniz ve burada artık büyük bir adım atma var hayatınıza dair. Atacağınız bu adım, alacağınız bu karar hayatınızda uzun süre etki yaratacak, etki yaratacak, maddi manevi bolluğu bereketi derinden hissedeceğiniz bir süreci de başlatacak. Bir diğer etkisi, şimdi ikizler etkili bir kadınla bir süredir güç mücadelesi içerisinde olabilirsiniz. Özellikle de çalışan sevgili koçlar. Yani sizin yeteneklerinizi, becerilerinizi kıskanan, sizi aşağı çekmeye çalışan, sizin üzerinizde güç elde etmeye çalışan bir kişiye karşı zafer elde edeceksiniz. İlla ki bu burçtan demiyorum arkadaşlar. Bu burç etkisinde de olabilir. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Tılsım beşlisi, tılsım ikilisi, araba kartı. Şimdi arkadaşlar araba kartı ilerlemektir. Önünüzün açılmasıdır. İradenizi net olarak ortaya koymaktır. Burada özellikle de son beş ay bir kısmınız için beş yıllık süreç dahi olabilir. Bir türlü gelir gider arasındaki denge kuramamış olabilirsiniz. İş hayatınızda bir istikrar sağlayamamış olabilirsiniz veya yaptığınız iş artık sizi tatmin etmiyor da olabilir. Burada iş hayatınıza dair, kariyer hayatınıza dair, bir kısmınız için ise eğitim hayatına dair büyük bir değişim enerjisine gelecek. Yani bir ani bir kararla iş bırakabilirsiniz. Farklı bir alana yönelebilirsiniz. Bu eğitim hayatınızla ilgili de olabilir. Şimdi arkadaşlar özellikle de dokuz Eylül'e kadar araç alımı, araç değişimi veya toprakla ilgili bir niyetiniz varsa, bir arazi almak, arsa almak gibi, bununla ilgili dokuz Eylül'e kadar şanslı etkiler alacağınız bir dönemde olacaksınız. Özellikle de Başak etkili ve Yengeç etkili bir kişinin bu süreçte manevi desteğini alabilirsiniz. Yol göstermek, akıl vermek, seçenekler dahilinde size kişi ya da kişiler aracılığıyla yardımcı olmak gibi. Sizin için duran bir süreç bitiyor sevgili koçlar. Özellikle de para kapınızda o sıkışıklık enerjisinin bitti. E, gelir gider dengesini artık yavaş yavaş dengeye getirdiğiniz, özellikle de kendi işini yapan sevgili koçların e, bolluğu, bereketi de artık daha net bir şekilde hissetti. Kazançların arttığı bir dönem etkisi var burada. Son bir kart çekeceğim sizin için. Evet, mahkeme kartı, bir kart daha çekelim. Dünya kartı. Şimdi burada arkadaşlar bir kısır döngü var. Bir türlü ben hayatımda iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin istediğim istikrarı sağlayamıyorum. İsteklerimi gerçekleştiremiyorum. Şimdi mahkeme kartı büyük bir uyanıştır, büyük bir çağrıdır. Dünya kartı ise arkadaşlar Satürn tarafından yönetilir. Satürn karmanın lordudur, baş öğretmendir. İçerisinde bulunduğunuz maddi ya da manevi fark etmeksizin sorun ya da sorunlarla ilgili ya da sizi memnun etmeyen durumlarla ilgili almanız gereken dersi alıp yolunuza devam etmeniz gerektiğini öğretir size. Yani siz içerisinde bulunduğunuz zorlukta almanız gereken dersi almadığınız sürece onunla sınanmaya, o kısır döngüde kalmaya devam edersiniz. Burada içsel bir farkındalık, bir uyanış enerjisi var sevgili koçlar. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.